Tabii etkilisi var mı bu tür raporların? Bence birazcık onu da konuşmak gerekiyor. Yani buna nasıl cevap veriyor Türkiye? Eğer Türkiye'nin bir ümidi olmuş olsaydı hala, eskiden bu tür raporlar dikkatle izlenirdi. Hatta yatırımcılar bunlara bakarak bazı adımları atarlardı. Türk ekonomisinin en şahlandığı dönemler Avrupa Birliği ile ilişkilerin iyi gittiği ve yatırımların daha güçlü bir şekilde Türkiye'ye geldiği bir dönemde. Artık böyle bir dönem içinde değiliz. Hem ekonomik kriz, hem siyasi kriz, hem demokrasi, insan hakları açısından bir dibe vuruş hali içinde Türkiye özellikle bana göre son 4 yıldır darbe sonrası içine girdiği Türkiye'nin Türkiye'nin bir bakıma içinden çıkılmaz bir hal var. Ve sorunlarını halledemeyen bir Türkiye Avrupa Birliği'nden bakınca da gerek bireysel ülkelerle yani Fransa ile olan ilişkilerinde baktığında, İtalya ile olan ilişkilere baktığında, Almanya ile olan ilişkilere baktığında bunların hepsiyle birer birer Türkiye sorunlar yaşadı ve tabii şunu da dikkate almak gerekiyor Avrupa Birliği'nde artık İngiltere yok yani İngiltere olsaydı Avrupa Birliği'nde belki Türkiye'nin üyelik perspektifine destek verecek büyük bir ülke hala Birliğin içinde olacaktı. Brexit sonrası bazı dinamikler de değişti. Avrupa Birliği içinde de Türkiye'nin lobisini yapan bir ülke bir bakım artık Avrupa Birliği ile köprüleri attı. Ve en sonunda şunu söyleyeyim eskiden Amerika'nın Avrupa Birliği üzerinde bir etkisi vardı. Amerika özellikle Clinton döneminde çok ciddi bir şekilde lobi yapmıştı. Türkiye'nin aslında üyelik Perspektifi kazanması 2004-2005 döneminde ki Bush dönemine denk gelmişti ama ondan önce 99 Helsinki zirvesinde bunu tabii ki şu andaki yani bu Türkiye'deki gençlik hatırlamaz ama 99 yılında Türkiye Helsinki zirvesiyle tekrar üyelik perspektifine girmiştir. Onun mimarı aslında Bill Clinton'dı yani Clinton yönetimiydi. Artık öyle bir transatlantik ilişki de yok. Yani Biden yönetimi de bu tür raporlara artık hiç önem vermiyor. Çünkü Biden yönetiminin gözünde de, Washington'ın gözünde de Türkiye'nin Avrupa Birliği ilgili bir mesele kalmadı.